Arkadaşlar herkese merhaba. Astsubay Meslek Yüksekokulları aday çağrılarının on üçüncü gününde sizlerle birlikteyiz. Aday çağrıları arkadaşlar yarın sona erecek. E, bugünkü sıralamaları hızlı bir şekilde incelemeye başlayalım. Kara Astsubay Meslek Yüksekokulu bugün kayda en son dört bin beş yüz elli altıncı adayı çağırdı. Kara'da bugün otuz bir kişilik artış gerçekleşti. Deniz bugün kayda en son üç bin iki yüz yirmi yedinci adayı çağırdı. Denizdeki artış miktarı sekiz kişi. Hava bugün kayda bir yeni aday çağırdı. Havadaki A D P sıralaması iki bin altı yüz kırk beşe geldi. Son olarak Sahil Güvenlik ve Bando arkadaşlar kayda yeni adayı çağırmadı. Dünkü sıralamada beklemekte. Bugünkü tabloyu genel olarak değerlendirdiğimizde okullardaki kontenjanların son günlere doğru arkadaşlar artık e, dolma aşamasına geldiğini söyleyebiliriz. Burada e, özellikle son üç gün içerisinde arkadaşlar yüksek sayılarda aday çağrıları yapılmıştı. Örneğin Kara dün seksen dokuz adayı, önceki günde arkadaşlar e, ortalama iki yüz elli adayı kayda çağırmıştı. Bugünkü çağrıların bu şekilde düşük olmasının sebebi aslında e, son iki üç gün içerisindeki yapılan aday çağrıları. Şimdi burada birçok aday yarınki tablonun nasıl olacağını da merak etmekte. Burada arkadaşlar tabloyla alakalı iki tane ihtimal var. Birinci ihtimal Milli Savunma Üniversitesi e, yarınki son çağrıdan sonra bırakacak adayların yerinin boş kalmaması için fazladan aday çağırması gerekiyor. Bu ihtimal gerçekleşirse yarınki aday çağrıları yüksek olacak. Ancak yarınki tablo harp okullarında olduğu gibi son gün e, ne olursa olsun e, belirtilen e, planlama çerçevesinde çağrılar yapılırsa arkadaşlar aday çağrıları düşük seyredecek görünüyor. Bu bahsetmiş olduğumuz iki senaryodan hangisinin gerçekleşeceğine yarın arkadaşlar aday çağrı komisyonu karar verecek. Milli Savunma Üniversitesi daha önceki yaptığı açıklamalarda e, okul kontenjanlarının sonuna kadar doldurulacağını belirtmişti. E, yarınki tablo arkadaşlar e, buradaki yapılan açıklamaların e, tutarlılığını gösterecek. Bugünkü sıralamaları geçen yıl çağrıların on üçüncü günündeki sıralamalarla karşılaştıralım. Kara bugün kayda en son dört bin beş yüz elli altıncı adayı çağırmıştı. Geçen yıl Kara kayda en son dört bin dört yüz on sekizinci adayı çağırmış. Deniz bugün kayda en son üç bin iki yüz yirmi yedinci adayı çağırmıştı. Geçen yıl Deniz kayda en son üç bin üç yüz on dokuzuncu adayı çağırmış. Hava bugün kayda en son iki bin altı yüz kırk beşinci adayı çağırmıştı. Geçen yıl Hava kayda en son iki bin yedi yüz yirmi altıncı adayı çağırmış. Sahil Güvenlik bugün kayda en son bin beş yüz yirmi altıncı adayı çağırmıştı. Geçen yıl Sahil Güvenlik kayda en son bin sekiz yüz altıncı adayı çağırmış. Son olarak Bando bugün kayda en son yüz yirmi ikinci adayı çağırmıştı. Geçen yıl Bando kayda en son yüz doksanıncı adayı çağırmış arkadaşlar. Erkek adaylardan sonra kadın adayların sıralamasını inceleyelim.
Kadın adayların tablosuna baktığımızda bugün arkadaşlar Kara kayda en son yüz altmış sekizinci adayı çağırdı. Kara'da bugün beş kişilik artış gerçekleşti. Deniz Astsubay Meslek Yüksekokulu bugün kayda yeni aday çağırmadı arkadaşlar kadınlarda. yüz elli altıncı aday da beklemekte. Hava bugün kayda en son seksen ikinci adayı çağırdı. Havada bugün dört kişilik artış gerçekleşti. Son olarak Bando bugün kayda arkadaşlar yeni aday çağırmadı. beşinci aday da beklemekte. Erkeklerde söylemiş olduğumuz tablo arkadaşlar kadınlarda da geçerli. Astsubay Meslek Yüksekokulları'nın en son kaçıncı sıralamayla kapatacağını arkadaşlar yarın hep birlikte göreceğiz. Bugünkü videomuzun sonuna geldik. Yarın arkadaşlar çağrıların son gününde tekrar sizlerle birlikte olacağız. Yarın tekrar görüşmek üzere. Hepinize başarılar.